Buraya gireceğim.
Güzel.
Aynen oralara girelim.
Yanımız bina dolu. Karşıda var.
Allah'ın hepsi bir silah kaldı.
Bize silah yoktu.
Pompalı var zaten. Pompalı iş görür. Bir nak.
Önüm oynuyor.
Nak verdiğim yere oynayalım. Çek geldi leşim.
Bura var da.
Oynar abi.
Tam nakını çekmiş kendine. Bana oynasanıza. Önümde. Şu binada. Bomba var mı Polat?
Yok.
Burada da var.
Sis var.
Ha, gördüm. Bir daha gösterse alacağım.
Marked a location.
Sinan geri gel. Polat da buradaydı. Polat gel benimle. Karşıda adam var mıdır?
Merdivenden ama merdivenden.
Sağımda.
Çatı.
Duydum onu.
Bot var, görüntü yok.
Çatıyı aldım.
Karşı Sinan abi.
Sinan tutsana Polat'ı.
Awesome.
Sinan Polat'ı tut. Sinan Polat'ı seri tut.
Ne varsa.
C4 var mı?
Çatıya finish'e gidiyorum.
Burada bir ses daha var, ayak izi.
Bende.
Baygın abi. Baygın sesi.
Alt katta.
Karşıda var ha gülüm.
Sinan kit yok sende.
Aşağı düştü.
Yok valla. Bura var.
Burada adam var.
Gülüm aşağı in.
Burada da var.
Aşağı in, aşağı in. Arkamız var ha, karşı var.
Çatı geldi.
Karşı var, karşı. Buraya
Karşıya bakayım
Çatıya geldi.
geldi.
gösteririm.
Çatıya geldi. Burada. Çatı.
Bura. Çatıya çıkmayın ha sakın. Burada var.
Gördüm. Ben canım yok.
Can dön. Molotof çekti.
Karşıya baydım.
Ona ne vurdum abi?
Tek miydi? Nak yedim. Karşı çatıda. Sinan bana gel. Yapma Sinan. Bak karşı çatı diyorum.
Yapma.
Oynaman lazım gülüm. Buraya bak.
Oynayacaklar.
Biri üste geçseydi ya.
Allah için kapıya değil.
Ay! Gülüm tez alsan nak yemeyeceğim ha. Vallahi tez alsan nak yemeyeceğim.
Abla.
Son bir.
Dışarıda.
Awesome.
Burada. Bot bot bot. Gülüm bot. Eşini tutuyor. Gel gel.
Eşini tutuyor, eşini tutuyor.
Gel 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 gel. Alırsın. Çok rahat alırsın. Burada burada.
Odada odada.
Abi araç üstü al. Biri shelter'da abi. Dikkat et.
Gördüm gördüm burada dolu.
Shelter'da biri.
Acele ettim. Tekrar.
Sağ.
Awesome.
Değilim.
S12 vurdum burada.
Watch out.
Seri gel.
Gel bana gel.
Polat gel darla bunu artık. Bomba salla.
Tutsun seni.
Oynama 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 Polat.
Eşleri geliyor, eşleri geliyor. Arkayı koru. Sana geldi. Polat darla onları seri.
Awesome.
Tamam.
Bombadayım.
Bomba yedi abi.
Oynadım ona.
Oyna oyna. Arabanın arkasında.
Watch out.
Aldı. Süpersin.
Abi hızlı çağır, bu adam vuracak.
Çıkalım çıkalım. Benzin alsana gülüm oradan. Buggy sesi.
Benzin var arabada iki tane. Al. Teker al.
Gitti mi değil mi? Gitti gitti.
Hayır görmedim.
Ben alana gidiyorum ha.
Adam gitti, çık çık. Alana çık.
Çıkmadı oradan.
Alana çık. Alana çık. Arabaya gitsene gülüm seri. 556'm yok.
Ben atarım sana, bir araba daha geliyor. Tepeden.
Benim lootuma baksana.
Bekle sizi yolda bekliyor. Abi durmayın.
Kit döneceğim.
Git basacağım.
Gördüm o adamı. Sisledi her yeri. Hiç mermi.
Burada araç var. Adam var.
Alandalar. Alt kat.
Üst katı dolu. Diğer araç çıktı.
Awesome.
Elimde son iki kalmış ya.
Vurdu mu abi?
Silah dürbün var.
Canı bir de onun ya.
Bilmiyorum.
Var dürbün var onda.
Yok.
Adam bende.
Nerede?
Biliyorum. Vurdum biraz.
Watch out!
Yakıt basıyorum ben. Burada
Gördü burada iPhone.
Watch out!
içeride. ETS var.
<laughs>
Süper.
Awesome.
Dürbün var onda.
Çık oradan. Çık çık çık.
Var var, bir dakika abi.
Geldim sana.
Araç var bende.
Kaç kaç.
Geldik abi.
Önümde gidiyor. Durdu.
Evet.
Bir nak. Tepe.
Dondum.
Kaçtı.
Watch out!
Nakım var. Nakımı çekseniz oradan.
Bu nasıl araca
Bak
Çık
mı aldı abi?
görmedim.
çık çık çık. Çıksana geri.
Aa, araç geliyor, patlıyor patlıyor.
Şami bizi.
O bizim kovaladığımız araba.
Watch out!
Bir araba daha var.
Patlıyor.
Seri gel.
Devam et.
Seri gel. Seri seri.
Geldim. 3 araba geri peşinden RAMOO abi.
Rotasyonda bunlar. Bagin tekerini alırım Polat, yaklaş.
Ne vur abla?
İkileş mi aldım ben?
O tepeye çıktı ya.
Awesome.
Ay yok, o diğeri de öldü. Okey.
Abla ayık ol.
Bir dakika.
Buggy durdu mu?
Watch out!
Bak ya.
Karşı evler var.
Beyinden gidebilirsin aslında şurada.
Watch out!
Ben dürbün alayım ya.
Dürbün yok yok. Groza var burada.
Abi orada 3 attım almamış.
4x var ya.
Benzin basıyorum kendime. Basamıyorum.
Seri seri seri. O adam yerimizi biliyor.
Valla bagaja benzin bıraktım, bunu bassana.
Beni alsanıza. Beni al, beni al. Ben.
Gel.
O bana sıkan neredeydi? Buradaydı değil mi?
O gitti abi.
Marked a
Araca bindi
Evet
location.
gitti.
evlerdeydi.
Araca bindi.
Bagajdaki benzini bassana da bana.
Önümde gel. Önümde
Benzin bırak.
Benzin basıyorum.
araç var. Önümde adam var tepede.
Awesome.
Aracı kalmış bunlar.
Bu şeyler dolu büyük ihtimalle. Sarı evler var ya. Adam vurduğumuz ilk. Uğraşma bunlar. Uğraşma bunlar.
Gel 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 gel.
Uğraşma.
Abi.
Önümde adam var. Fury. Bunlar kalabalıklar.
Geldim.
Tepeden oynuyor. Çatıda biri.
Gördüm onu.
Sinan vur.
Arkadaki canı
Bir nak.
Duvarda.
Watch out!
Bura kalabalık kalabalık. Çatıda biri. O da öldü.
Lan benim kilimi
Marked a
Burası var.
çaldı.
location.
Kit döneceğim. Nak ver girelim oraya da.
Tamam.
Tam olarak info var mı?
Watch out!
Oynayalım ya.
Direkt abi ya. Direkt mi şunu?
Gir gir.
Beni alın.
Güzel abla gel.
Biriniz alsın.
Devam et.
İki katlı dolu mu? Yanındaki iki katlı.
Küçük odada. Araç geldi.
Watch out!
Buggy.
Arkamda buggy var.
Rotasyon geldi bize.
Nerede?
Çık çık çık.
Aa çarptı abla vur.
Uğraşma çık. Gel çık bana çık bana. Pulat bana çıkın.
Tamam geldi.
Vurdum biraz. Sinan vurdum ona biraz. Kafa atsanıza Furya. Furya kafa at.
Girek direkt.
Kat at at. Support at.
Watch out!
Şurada alt katta, alt katta, alt katta.
Süpersin. Arkadan buggy geliyor.
Çalma işte o leşimi. Var mı, dolu mu hala? Tamam, temiz.
Bitti.
Awesome.
Çıkalım.
762 çekeceğim.
Değil mi abi?
Dön. Ben info çekiyorum. Oynamayacağım bir yere. Drop'a adam var mıdır acaba? Siz aldınız mı onları? Tek kişi miydi?
Aldım.
Ne?
Bana gerek mi abi?
Birini aldım. Aynen.
Bana gerek mi?
Drop'un buraya bakacağım.
Ya sen baygın nerede?
Kendini çekti.
Farm market dolu olabilir am. Önümde araç var.
Dolu burası.
Ses yok.
Araç durmuş.
Araç durmuş, ses yok ama. Pusuyorlar mı acaba, merak ettim.
Olabilir.
Ya sağ köprü tarafına gitsene.
Allah Allah.
Ayak sesi ya.
Ses yok. Baginden de duman çıkıyor.
Ya ayak sesi, Sinan ayak sesi, Sinan ayak sesi.
Watch out!
Sinan adam
Var mıymış?
Watch out!
pencerede.
Abi gelin gelin.
Mavide.
Bu mu?
Lan adam o kadar çıkınca mı
Mavi.
Mavi mavi.
ses verdi bize? Aynen.
Balkon. İkiler.
Acele etme.
O bunlar kalabalık kalabalık.
Aha, kendimi patlattım.
Üç kişi burada tarikat kurmuş.
<laughs> Kendimi patlattım. Kendimi patlattım. <laughs>
Bir de 3 kişi ya. Tamam abi 3 kişi.
Bomba sekip sana mı geri döndü?
Tarikat kurmuşlar ama.
Camdan kapıdan içeri girecekti.
Watch out!
Son anda şeye değdi.
Allah'ım yarabbim.
Olur öyle öyle.
Ben geçerken sana demedim sen ayak sesi gelirsin.
Öyle kazalar yapabiliyorum bazen.
Son bir kişi mi kaldı? 2 kişi kaldı. Nasıl oluyor? 8 kişi mi kalmıştı? Siz 3 kişi almadınız mı buradan?
Ben bir taraflara bakayım.
3 kişi almadınız mı buradan?
3 aldı.
Kalan sayısı kaçtı o zaman?
He abi 3
Zaten 4 kişi kalmamış mıydı? 3 kişi aldınız.
9 9.
9 muydu?
9 9.
Ha okey, ben
He.
9'du ben gördüm abi.
8 şey yapmış. 2 kişi kaldı o zaman. O da Milta içidir büyük ihtimal.
Benim aracım yok.
Kastı.
Milta içine girsenize Polat.
Polat benim aracı aldı. Kaçtı abi ya.
Bunlar kesin yine pusular ama.
Ama büyük ihtimal. Merdivende adam mı gördüm? Araç var burada. Buggy var gülüm. Aynen.
Var var.
Var var.
Ya.
Help!
Ya niye? Nasıl oluyor bu? Üst kata çıktı.
Kit var. Sinan bomba var mı?
I need a scope.
Bomba sal bana.
Nerede?
Bomba çekti ya.
Merdiven merdiven. Merdivende bir kişi var. Polat'ı tutmuyor musunuz? Acele etme. Acele etme Sinan. Öldü.
Nerede?
Awesome.
Tek miydi ya bu?
Çekmiş herhalde. Bu bizden kaçan adam mı acaba eleman? Gülüm gel. Gülüm bin. İçinden bir his doğmuş da yani o Fury'de adam var diye. Of.
Polat beni alsana.
O Fury'de adam var diye düşünmüştüm ha.
Geldi.
Şarjım %10. Son bir kişiyi de tez bulursak. Bu da burada kesin.
Buralarda falan da yatıyor olabilir.
Ha gördüm. Gördüm gördüm.
Araba nasıl böyle oluyor? Allah için.
<laughs> Gördüm baba adam ne yapıyor bak. AFK mı ne?
Nerede?
<laughs>
Allah'ım.
We're the best.
Elinize sağlık.